MELİH ALTINOK. Murat Ongun gemileri karadan mı yürüttü? İBB sözcüsü Murat Ongun her gün sosyal medya hesaplarından Marmara'daki müsilaj temizleme çalışmaları ile ilgili görseller paylaşıyor. AK Partili siyasiler de orijinal videoları yayınlayıp Ongun'un İBB yapıyor diye paylaştığı temizlik görüntülerinin aslında hükümetin çalışmaları olduğunu söylüyorlar. Dün sabahın manşetinde bu konu vardı. Muhabirimiz Barış Savaş, Marine Trafik'ten Ongun'un hiç durmadan çalışıyor dediği gemilerin hareket kayıtlarına ulaşmış. Habere göre İBB Dökü 1, 27 aydır Unkapanı iskelesinde atıl durumda. İBB Dökü 2 ise 25 Mayıs 24 Haziran arasında sadece birkaç kez hareket etmiş. Bu seferlerde kıyılardan topladığı müsilajı da tekrar Marmara açıklarında dibe verdikten sonra bakıma çekilmiş. Ongun hakkındaki montaj görüntü paylaşma iddialarını destekleyen belgeli, fotoğraflı ciddi bir haber. Murat Bey, bir montajınız, pardon maniniz yoksa kamuoyunu aydınlatır mısınız? Resmi kayıtlar hiç durmadan çalıştılar dediğiniz halde gemilerinizin Haliç'ten hareket etmediğini gösteriyor. Denizi karadan temizlemeye başladık açıklaması da ortaya konulan soruları cevaplamıyor. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşta da değilsiniz ama acaba diyorum müsilaj gemilerini Fatih Sultan Mehmet'in aksi bir rotada karadan mı Marmara'ya yürüttünüz? Kemal Bey'i Faik Öztrak mı tuzağa düşürdü? CHP yöneticileri Kılıçdaroğlu'nu özür dileme zahmetinden kurtarmak için Katar skandalının üstüne tüy dikmeye devam ediyorlar. CHP sözcüsü Faik Öztrak son bir hamle daha yaptı ama ne hamle? Aklını siyasi husumete esir etmeyen CHP seçmenini ve gazetecileri sosyal medyada yalanda ısrar edip kendinizi de bizi de rezil ediyorsunuz diye kahredecek cinsten. Şöyle ki Öztrak'a göre Türk öğrenciler üniversiteye giremesin, kontenjanlar Katarlı öğrenciler için boş kalsın diye bu sene sorular zor yerden gelmiş. Evet, koskoca ana muhalefet partisinin sözcüsü en ufak bir mahcubiyet belirtisi göstermeden söylüyor bunu. Utanması gerektiğini söylüyorum çünkü Öztrak da 2,6 milyon nüfuslu Katar'da sadece 313 bin kişinin vatandaş olduğunu biliyordur, bilmeli. Ve bunların içinde yurt dışında okuyan burslu öğrenci sayısının 1000, tıp dahil sağlık alanında öğrenim görenlerin sayısının sadece 27 olduğunu da. Hadi bu zengin 27 Katarlı öğrencinin tümünün kendilerini almak için atmadıkları takla kalmayan ABD ve İngiltere yerine Türkiye'ye gelmek istediklerini varsayalım. Yahu bir avuç öğrenci için Katar'ın nüfusundan fazla tam 2 milyon 607 bin gencin girdiği bir sınavı değiştirmek hangi ileri zekalının aklına gelir ki?
Evet, görüyoruz sizin aklınıza gelmiş. Yoksa bu hesaba aklı yatan hesap uzmanı genel başkanınızı da siz mi ikna ettiniz? 20 yıldır iktidar bekleyen CHP'li seçmen kuruluşundan bu yana sülalece partiyi adeta kayyum gibi yöneten bu profile razı oldukça daha çok bunalıma girer. Vali Bey'e anayasayı hatırlatıyorum. Van Valisi Mehmet Emin Bilmez, aşı olmamış kişilere yönelik bazı kısıtlamalar söz konusu olabilir. Kamu kurumlarına girişlerde aşı olma şartının aranması, uçak bileti, şehirler arası toplu taşımada aşı olma şartı aranabilir demiş. Türkiye hukuk devleti, vatandaşlar da haklarını ve özgürlüklerini anayasaya ve yasalara göre kullanıyor. Tedaviyi kabul veya ret kişinin tasarrufundadır, dayatma olamaz. Kamu hizmetlerinden yararlanmak için de herkesi eşit kabul eden Cumhuriyet'in vatandaşı olmak yeterlidir. Gün aşırı aklına gelen şart dayatamaz. Seyahat hakkı ise ancak somut ve mantıklı gerekçelere dayanan yasal tedbirlerle sınırlandırılabilir. Şu ilacı almazsan, bu aşıyı yaptırmazsan hasta olursun gibi doğruluğu işlevi henüz bilimsel olarak kanıtlanmamış gerekçelerle bu evrensel hak engellenemez. Aşı teşvikine eyvallah Vali Bey, dünyanın her yerinde de yapılıyor. Ama pandemiyi gerekçe göstererek anayasal hakları tartışmaya açanlar ancak Kuzey Kore gibi ülkeler. Melih Altınok. Şebnem Bursalı. Algı siyasetinin son örneği. Demokrasilerde muhalefet etmenin, muhalefet olmanın anlamı da karşılığı da çok önemlidir. İktidar partisinin icraatını takip eden, her yönüyle ele alan ve günün sonunda doğrusunu da yanlışını da eksiğini de ortaya koyan anlayış, her şeyden önce iktidar partisini, hükümeti besleyecek, olumlu yönde katkı yapacaktır. Ama gelin görün ki bizdeki muhalefetin karşılığı yapılan her icraata, atılan her adıma karşı çıkmak şeklinde oluyor. Hatta CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay'ın bu konudaki sözleri artık siyaset lügatimize de geçmiştir. Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok. Altay'ın sözleriyle itiraf edilen bu tutumu zaten başta Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere hiçbir CHP'li inkar etmiyor ve gereğini de yapıyorlar. Doğru olmadığı belgelerle ortaya konulduğu halde yalanlar üzerinde algı oluşturmaya çalışmaktan tutun da yapılan her olumlu icraatı eleştirmek, hatta dünyanın en kötü olayı gibi sunmak CHP'nin bugünkü siyasetinin gereği gibi sanki. Son olarak makine ve kimya endüstrisinin özelleştirilmesi söz konusu bile olmadığı halde bu algı üzerinden bir tartışma alevlendirmekten tutun da Kanal İstanbul projesine yönelik olumsuz tavırlarını her tür çarpıtmayla köpürtmeye kadar onlarca örnek vermek mümkün.
CHP'li Sedef Kabaş'ın kitleleri etkilemek istiyorsanız önce çok büyük bir yalan ortaya atın, daha sonra bu yalanı sürekli tekrar edin ve kitlelerin bu yalanı nasıl sahiplendiğini göreceksiniz sözleriyle CHP'nin bu stratejisini anlamak mümkün. CHP'nin bu tutumunu yazarken meslek büyüğüm Yavuz Donat'ın hatıralarını kaleme aldığımız Turkuaz kitaptan çıkan Off the Record kitabımızdan iki bölüm aklıma geldi. Yarım asırdan fazladır siyaset yazan ve Atatürk dışında bütün cumhurbaşkanları ve başbakanları izleyen bir gazeteci olarak Yavuz Donat, liderlerin iş yapma biçimine tanıklık etmiş ender yazarlardan biri. Kitabın 169. sayfasında Siyaset Nedir başlığıyla anlattığı bölümde merhum Süleyman Demirel'le ilgili şu anısını anlatmıştı. 1970'li yıllar Başbakan Demirel'le birlikteydik. Denizli'den Afyon'a geçtik, sonra Konya'nın Sarayönü ilçesine. Demirel kürsüde konuşuyordu. Baraj yaptım, yol, köprü, fabrika yaptım. Kalabalığın içinden bir adam bağırdı. Babanın parasıyla mı yaptın? Polis zabıta hemen bağıran adama doğru harekete geçince Başbakan Demirel görevlilere durun adam doğru bir şey sordu dedi ve devam etti. Ülen bu saydıklarımı yapmaya benim babamın parası yeter mi? Senin babanla benim babamın parasını üst üste koysak yine yetmez. Bu meydandaki herkes babasının parasını getirse çuvala koysak o da yetmez. Tabii ki milletin parasıyla yaptım bunları. Sizlerin vergisiyle. Ama benden öncekiler yapmadılar, yapamadılar. Ben yapıverdim, anladın mı şimdi? Son 20 yıldır girdiği her seçimde sandıktan tek başına iktidar çıkmayı başaran Tayyip Erdoğan'ın yaptığı her alkışlanacak icraat, kendisinden önceki iktidarların yapmadığı, yapamadığı ya da hayal bile edemedikleri projeleri tek tek hayata geçirmesindendir. Şebnem Bursalı.